Ramak Medya'dan herkese sevgiler, saygılar. Bugün stüdyomuzda ilk programımızı çekiyoruz. İlk programımızda tabii öncelikle kısaca kendimizden bir bahsedelim. Ben Enes Malik Alioğlu. Muhabirlik, aynı zamanda spikerlik yapıyorum. Gazeteciyim. Tayyip kardeşimle birlikte Ramak Medya'da bugün sizler için Karakoçan'ın, Karakoçan'ımızın gündemini konuşacağız. Ve gündemi belirlemeyi düşünüyoruz. Sevgili Tayyip, söz sende.
Tayyip Akbulut, grafikerim. Aynı zamanda e, Ramak Medya'nın kurucusuyum. Bugün Karakoçan gündemini konuşacağız.
Bu stüdyomuzu hazırlamada Yılmazlar Perde, Ümit Yılmaz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten muazzam bir e, stüdyo oldu. Kendisine de buradan bol kazançlar diliyoruz. Mutlaka da ziyaret etmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım.
Başlamadan önce ben de teşekkür etmek istiyorum Yılmazlar Perde'ye.
Tabii sen de teşekkür ederim.
Yılmazlar Perde sponsorluğunda tasarladık stüdyomuzu. E, emeklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Gurbetçilerin bilhassa Karakoçan çok pahalı yorumu var. Bu anlamda biraz konuşalım istiyorum.
Karakoçan esnafıyla Karakoçanlı gurbetçilerimizi artık barıştırmamız gerekiyor.
Barıştıracağız.
Gurbetçilerimiz pahalılıktan şikayetçi.
Evet.
Esnaflarımız gurbetçilerimizin dışarıda alışveriş yapmasından rahatsız.
Aynen.
Artık bu tartışmaya bir son verebiliriz umarım.
Yani bir ortak nokta olması lazım. Yani neticede e, gurbetçi de Karakoçanlı, burada olan esnaf da Karakoçanlı. E, bence dışarıya bağımlılığın önüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü e, yıllarca e, gurbette yaşamış, hala da yaşayan insanlarımız Karakoçan özlemini gidermek adına ilçemize geldikleri zaman e, esnaflarımız da tabii ki e, gurbetçileri bekliyor sezonda dolayı e, normal olarak. Bu anlamda bence e, her ikisinin de e, bir anlamda gövdesini taşın altına koyması gerekiyor diye düşünüyorum. Gurbetçilerimiz bence e, bu yazın geldiklerinde bir esnafımızın çayını içsinler. Desinler ki işte falanca abi, falanca kardeşim, ben seninle barışmaya <laughs> geldim. Valla sosyal medyadan sana salladım ama bugün seninle barışmaya geldim.
Evet.
Artık e, Karakoçanlı esnafımdan alışveriş yapacağım. Esnaf da diyecek ki madem öyle ilk el senden geldi. Tabii bu el buradan da gelebilir.
Tabii gurbetçilerimiz de bu konuda haklı olabilir.
Gurbetçilerimizden de gelebilir. Aynen.
Esnafımız da haklı olabilir. İki taraf da haklı olabilir.
Evet.
İletişim kopukluğu, bilgi kirliliğinden dolayı iki taraf da haklı olabilir. Biz sezon açıldığı zaman yine sokaklara inerek röportajlarla bu konuyu ele alacağız. Hem gurbetçilerimizle hem de esnaflarımızla.
Aynen öyle. Ee, bence bu konuda e, büyük bir efor sarf edeceğiz seninle. Yaz bence bu ya bu bunun üzerine duracağız bu, bu yazın. Ee, bu anlamda bunu başarabileceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle.
Buradan da esnafımıza ve gurbetçilerimize sesleniyoruz.
Aynen.
Lütfen barışalım. Artık yani sosyal medyanın tabii sistemlerinizi dile getirebilirsiniz ama artık bu konuya, bu konuya kalıcı bir çözüm bulalım. Evet, ikinci olarak e, Tayyip, Karakoçan'da sen de görüyorsun, ben de görüyorum. Bir A V M'nin yokluğu. Bu konuda sana daha fazla yorum geliyor. Sana özelde mesaj atan çok fazla hemşerimiz var. Neler söyleyeceksin?
Yani ilçe olarak bunu kaldırabileceğimizi düşünmeyenler olabilir. Ama bunun bir benzerini komşu ilçemiz Kovancılar'da gördük. Gayet de güzel, samimi bir A V M kuruldu.
Evet.
Karşılığı da alındı. Hatta Karakoçan'dan da gidip e, alışveriş yapanlar oluyor. Biz hazır e, kendi esnafımız kazansın e, diyorken, gurbetçilerimiz dışarı çıkmasın diyorken bence bununla ilk adımı atabiliriz. Bir A V M, mini bir A V M en azından Karakoçan'a şart. E, bunu da gerçekten ciddi anlamda bir gündem oluşturmak gerekiyor ve hem yereldeki Karakoçanlar hem de gurbetteki Karakoçanlılar bunu istiyor. Bunu sayfalarımızda da görebiliyoruz.
Yani en basitinden üst katı e, kafe bölümü olabilir. E, yani lokanta olabilir. Yani bu tarz şeyler. Hem e, istihdam anlamında da bence katkı sağlayacağını düşünüyorum. Buradan e, Karakoçan'da yatırım yapmak isteyen değerli iş insanlarımıza çağrıda bulunalım. Karakoçanlı hemşehrilerimiz A V M istiyor. Evet, ben e, biraz da böyle e, ekoturizm, yani doğa temelli turizm anlayışıyla e, Karakoçan'da böyle m, kampçılık, işte doğa yürüyüşü, tabii aldığım notlar var, e, onlara binaen konuşuyorum. E, nasıl dönüştürebiliriz? Karakoçan'ı nasıl kazandırabiliriz ekoturizmi, doğa temelli turizmi? Misal ben e, şu konuda sen de biliyorsun, e, Karakoçan hemşehrilerimiz bir mantar toplama sezonu oluyor, bir gullik toplama sezonu oluyor. E, bunu bence biraz daha böyle ekoturizme e, uyarlayarak farklı bir e, anlayış getirebilirler. Hani bunu e, büyüklerimiz yapıyor ama gençlere de işte dağ yürüyüşleri, işte kamp yapma, bu tarz şeylerle bence Karakoçan e, favori olabilir bölge olarak ki doğamız da çok uygun. Sen ne söyleyeceksin?
Yani bunu yapmadan önce Golan gerçeği var ilçemizde.
Aynen.
Ee, önce Golan'ı tanıtmamız gerekiyor. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Ee, bence çok yetersiz Golan. Yani çevremizde e, gelenler oluyor, ülke genelinde gelenler oluyor ama bence yetersiz. Tanıtım olarak yetersiz, düzenlenme olarak yetersiz. Genel olarak bir önce Golan'dan başlamamız gerekiyor kültürel faaliyetler açısından. Daha sonra dediğin gibi kampçılık olabilir, dağ gezileri olabilir. Bunu dernekler adında belediye öncülük edebilir, kaymakamlık öncülük edebilir. Tabii bunun öncülüğünü biz Ramak Medya olarak gündem oluşturarak başlatmış olduk.
Başlatmış olduk. Bunlardan da e, bu konuda da yetkililerden, yetkili ağızlardan, bu işle uğraşan Karakoçanlı hemşehrilerimizden ki var biliyoruz. Yani kampçılık anlamında çok güzel e, fotoğrafları gördüğümüz, videoları gördüğümüz değerli abilerimiz var. Onlardan da bu konuda e, artık bir işaret bekliyoruz.
Yine ben turizm anlamında gideceğim. Hani sürdürülebilir turizm. Çünkü Karakoçan'ın bence buna artık ihtiyacı var. Çünkü Karakoçan'da dediğin gibi Golan olsun, hatta bir ara konuşulan Kızılca'da bulunan termal su anlamında olsun.
Yılan hikayesine döndü.
Yılan hikayesine döndü. O konuda da yine iş insanlarımızdan e, gövdesini taşın altına koymasını bekliyoruz. E, sürdürülebilir turizm. Yani aslında Golan dedik ama bunu biraz daha açacak olursak. Hani Karakoçan'da hem istihdamı artırmak için e, hem e, turizm anlamında. Yani ben Karakoçan'da mesela diyelim e, buradan çıktığımda işte bir Karadeniz'e gittiğim zaman işte bir Diyarbakır'a, Mardin'e gittiğim zaman ki sen de gitmişsin biliyorsundur, halkımız da gitmiştir. Oradaki turizmi görüyoruz. Oradaki esnafın canlılığını görüyoruz. Neden bir benzeri bu doğal güzellikleri olan Karakoçan'da olmasın? Sürdürülebilir turizm.
Benim aklıma ilk gelen yer Goman Tepesi, bir seyir tepesi olabilir, teleferik olabilir. Tabii bunun e, imar olarak e, ne durumda bilmiyorum.
Evet.
Sadece bir fikir, öneri.
Evet.
Yine Kalecik Barajı değerlendirilebilir.
Ki Kara, Kalecik Barajı'nda e, hatırlarsan bir ara şey vardı. Suyun üstüne giden balinalar vardı.
Evet.
Yani bence bu devam ettirilebilir. Şu anda Karakoçan Sosyal Tesisleri, Kalecik Barajı bir piknik alanı. E, oranın üzerinde durulabilir. Bir ara hatırlarsan e, Edip abimiz orada güzel bir proje yapmıştı.
Çok güzel gerçekten.
E, Paintball, Paintball mıydı?
Aynı. Ee, hala ilçede iz bırakan bir çalışma.
Yani işte hani e, şunu ben katılıyorum, yani esnaflarımıza da katılıyorum. E, Karakoçan'da e, kışın malum e, nüfus düşük ama yazın çok fazla. Öyle bir seviye, öyle bir turizm, e, sürdürülebilir turizm haline gelebilirsek hem yaz hem kış Karakoçan popülerliğini korur. Bence bölgede bir numara olabilir çünkü gerçekten çok büyük bir doğaya sahibiz. Hatta varsa böyle yatırımcılarımız iletişime geçsinler. Gelip hatta burada yaptığımız özel çekimleri de gö- gösterebiliriz. Ee, bunun anlamda da yatırım bekliyoruz.
Bu konuda tabii yine işverenlerimizi, e, girişimcileri, yatırımcıları stüdyomuza bekliyoruz.
Evet. Aynen, varsa böyle gerçekten işte ben şu noktada şöyle bir şey düşündüm. Karakoçan da böyle bir şey düşündüm. Bu anlamda konuşmak istiyorum. Fikirlerimi, projelerimi belirtmek istiyorum. Ramak Medya'ya bekliyoruz stüdyomuza. Evet, bir gündem daha ben e, biraz da senin alanına giriyor ama bunu da konuşmak istiyorum. Karakoçan mutfağı.
Ben bunu sık sık dile getiriyorum. Hatta hatırlarsan e, geçen sene bir projem vardı. Karakoçan Yöresel Lezzetleri diye bir kitap e, yazmayı düşünüyordum.
Evet, evet.
E, hem Karakoçan'a tanıtmak, hem bölgeye hem de e, Avrupa'ya göndermeyi düşünüyordum. Böyle bir projem vardı. E, yarışma e, ilerleyen süreçte bir bildiğin gibi festivaller olacak ilçemizde.
E, bunun kesinlikle olması gereken bir şey. Çünkü Karakoçan olarak, bölge olarak e, bu konuda çok zenginiz. Mutfağımız çok zengin. E, ama maalesef dile gelmiyor. E, dile gelmiyor derken lezzet olarak dile gelmiyor.
Aynen. <laughs> Bir tatsalar <laughs> tamam.
Evet.
Yani e, ben e, öyle düşünüyorum. Yani hem gastronomi anlamında hem ekoturizm anlamında hem sürdürülebilir turizm anlamında artık Karakoçan'a bir can suyu e, lazım.
Bu konuda da e, üniversitede hocalarıma danıştım. Sağ olsunlar e, yardımcı olacaklarını ifade etmişlerdi o zaman da. Hocalarıma selam göndermiş olalım.
Aynen, biz de selam gönderelim.
E, bu konu kesinlikle e, benim kanayan yaram. Çok istiyorum. Yani bunu e, olana kadar dile getireceğim. Gerek Ramak Medya'da, gerek e, ilçe gündeminde e, ben bunu sürekli gündeme getireceğim.
Evet, e, biz bugün e, gündemle alakalı, daha doğru, daha doğrusu gündemi belirleme e, anlamında Tayyip'le birlikte e, verimli bir sohbet olduğunu, verimli bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Tabii e, sizler de yorumlarda e, bizim söylediklerimize ek olarak Karakoçan'da gündeme getirdiğimiz konular hakkında <clears throat> neler yapılabilir, çözüm önerileri hakkında yorumlarınızı belirtebilirsiniz diyelim. Ve ilk programımız artık e, bu programların devamı gelecek ama yüzler değişecek.
Evet. Konuk alacağız.
Senin yerin konuk alacağız. E, gerçekten program için konuşmak isteyen, duygu ve düşüncelerini bizlere aktarmak isteyen Karakoçanlı hemşehrilerimiz olursa Ramak Medya stüdyosuna bekliyoruz. Tayyip, son olarak sen ne de söylemek istersin?
Stüdyomuzda emeği geçen Yılmazlar Perde'ye teşekkür ederek devam etmek istiyorum. Ee, daha sonrasında ikinci programımızı ben konuk alarak devam etmek istiyorum.
Aynen.
Bilir kişiyle belirli bir konu üzerine gündem oluşturarak e, bir program yapmak istiyorum. E, bir sonraki programımız e, konuk alacağız programımızda. E, bizlere ulaşarak konuğumuz ol- olabilirsiniz.
Konuk olmak isteyenler Ramak Medya ile iletişime geçebilir. Tabii aynı zamanda e, mizahi programlar da çekeceğiz. Mizahi programlar da böyle hep her zaman ciddi olmaz. Tamam, gündemi belirleyeceğiz ama tabii gündemi belirlerken yeri geldiği zaman da eğlendirmeyi de bileceğiz. Çünkü Ramak Medya, burada her şey var. Ee, söz sen
Ramak Medya olarak da ilk kurduğumuz günden itibaren biz e, vizyonumuzu, misyonumuzu hep Karakoçan'ı tüm önce bölgeye, daha sonra ülkeye, daha sonra tüm dünyaya duyurmaktı. Ve bu hedefler doğrultusunda emin adımlarla devam ediyoruz. Tabii sizlerin desteğiyle. Umarım Karakoçan için daha güzel şeyler yapacağız. Tabii dediğim gibi sizin desteğinizle.
sloganımız neydi onu da söyleyelim. Ramak'ta kalın.
Karakoçan'a ramak kalın.